Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım. 2 Ocak 2025 günlerden Perşembe arkadaşlar. Burada çelik küpeler 100 TL'ymiş. Ne alırsan 100 TL'ymiş. Çok güzel takılar var, böyle bakabilirsiniz. Bakar mısınız? Doğal taşlardan falan yapmışlar. Değişik değişik ürünler var. Bileklikler böyle set halinde de takabilirsiniz. Bir arada güzel görünüyorlar. Burada harfli küpeler var bakın. İsminizin baş harfini tek kulağınıza takabilirsiniz mesela. Güzel olur. Şu kulaklıklardan var bakın, Superman diyor. <laughs> Bakın şeyleri, süper kahramanların kulaklıklarını da yapmışlar. 250 TL'ymiş kulaklıklar. 250. Diğer ürünler burada ne alırsan 100 TL diyor. Şu bileklikler İtalyan dedikleri falan bunlar. Louis Vuitton'un logosu gibi olanlar. Çelik küpeler 100 TL diyor. Mesela böyle taşlı tuşlu küpeler var. Böyle mesela gözlüler var. 100 TL diyor çelik küpe. Şöyle papatyalı değişik bir şey varmış. Yazın güzel olabilir. Böyle erimiş gibi olanlardan var falan filan. Şurada vintage bir tarzı var. Hoşuma gitti. Güzelmiş, parlak. Şöyle bir kuşlu model var mesela, şirin. Ve çok takmak istiyorsanız kulağınıza. Değişik değişik modeller var. Kalpliler falan var. Kalp çok moda demiştim zaten. 50 kere söyledim artık. Devam ediyorum. 300 TL'ye böyle kadife eşofman altları var. Renkleri burada görüyorsunuz. 350 TL diyor arkadakine. İçi polarlıymış, 250 diyor. Şu transparan gibi görünen tight çorap gibi olandan var şu. Bunun mesela şu ayak kısmı içi polarsız. Şuradan itibaren böyle polarlı oluyor. Bu gereksiz bilgiyi de size verdim. Ocean tight'ları var. Medium falan diyor. Large diyor. Böyle İspanyol paça tight'lar var. 250 TL diyor. Diğer tight'lara 150 TL diyor. Büyük beden olursa 200 TL'ymiş. 150 Ocean tight'ları. Burası 20 numaralı tezgah bakın. 20 numara. Yok 26 mı? 26'ymış. 26'ymış arkadaşlar, pardon. 26'ymış. Burada kazaklar var. Görüyorsunuz. Hırkalar. Fiyat yazmıyor. Şu şirin bir şeye benziyor. X small biraz sertmiş. Burada böyle iplikler falan satılıyor. Jütikler. 90 TL diyor 30 metresi. 300 kilo, ne? 300 TL 1 kilosu diyor mesela. 70 TL Alize Cotton Gold 5'li alımda 65 TL'ye gelir diyor. 5 tane alırsanız tanesine 5 lira indirim yapıyorlarmış yani. Burada böyle şeyler vardı. Burada bir çantacı var. 27 numaranın önünden geçiyorum şu anda. Çantalar burada. Böyle çantalar arıyorsanız güzelmiş yalnız. Bu ne kadar acaba?
Ne kadar? Hoş bulduk.
250 TL bu model.
250.
Evet.
Şunlar.
Onlar 300 TL efendim.
Bunlar da 300'müş. Bu da güzelmiş, değişik.
Bunlar Zara modeli, bunlar Mango modelidir.
Bunlar Mango'nun modeliymiş. 3 renk.
Evet, bunlar da Mango modeli.
Şunlar da Mango'ymuş.
350 TL.
350'ymiş. Şunlar da güzel bakın. Köşeli köşeli İtalyan gibi.
Bunlar ayrıyetten şeylidir. Cüzdanlı. Bunların fiyatı da 400 TL'dir efendim.
Cüzdanı da varmış. 400 TL'ymiş bunlar. Evet, güzelmiş.
Cüzdanlı.
Teşekkürler. Bir de böyle sırt çantaları falan var. Şöyle modeller. Bunlar ne kadardı?
700 TL.
Bunlar da 700 TL'ymiş. Sırt çantası seviyorsunuz. Teşekkürler. Şunlar çok güzelmiş, bayıldım. Onları beğendim. Aa, motosiklet geliyor. <laughs> Ezileceğim burada şey yaparken. Evet, bu tarafı züccaciye ürünlerini çok çektim. Bunları sorayım bir. Bunlar ne kadar? 10 TL'ymiş burası. Aa, 10 TL ne alırsınız diyor. Çok güzelmiş bunlar, yumuşacık. Renkleri de böyle bakın. Güzel güzel renkleri var. Arkadaşınıza hediye alabilirsiniz. Yılbaşı hediyesi almadığınız arkadaşınıza mesela pembe seviyorsa böyle şeyler alabilirsiniz. Tatlıymış. Burası 10 TL'ymiş arkadaşlar. Ne alırsan 10 TL'ci tezgah sanırım. Ne diyor? Japon yapıştırıcısı mı? Japon yapıştırıcısı 10 TL mi? Çok iyi. Her eve lazım bence. Ayakkabı boyası falan var. Şu tarz fırçalardan var. Rende var. Böyle bantlar var. Ponza taşı var topuk için. Kağıt bant mı? Köpük bant. Çift taraflı sarı köpük bant diyor. Tahta kaşıklar var. Bu neymiş? Ayakkabı çekeceği, çekecek. Ayakkabı çekeceği, evet. Çekeceğim var ben. <laughs> Bunu yeni sevgilime söylüyorum. <laughs> Şöyle kalemler var. Şöyle plastik tokalar falan filan. Böyle kalemler var. Bakın fosforlu kalemler, kırtasiye malzemeleri, silgiler var. 10 TL'ymiş burası. Şu lotus çiçekler 10 TL çok iyi fiyat tabii. Kalemler tükenmez kalem mi onlar bakayım. Galiba şunlar tükenmez kalem 10 TL iyi bence. Böyle geniş bir tezgah. Buranın numarası 26. 26'nın oradayız hala. 26'dan bir türlü çıkamadık. Her yer 26 yazıyor. Bakın böyle takımların Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş şeyleri var. Sweatshirt hoodileri, kapüşonlu. Parça 300 TL diyor. Erkeklere duyurulur. Maça gidenler, taraftarlar, fanatikler. Şu güzelmiş Beşiktaşlara. Yumuşacık bir de. Fenerbahçeliler. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray. <laughs> 300 TL. Galatasaraylıyım diyorum da sorsam bir tane futbolcunun adını bilmem yani. Gönlüm oradan <laughs> yana. Şöyle takımlar var bakın. Parçası 250 TL diyor. İkili set alırsanız yani 500 TL'ye geliyor. Evet, toplanıyor pazar, görüyorsunuz. Şurada 60 TL çelik diyor. 60 TL mi? Çok iyi. Her yerde 100 TL'ydi çelikler. Bakın arkadaşlar 60 TL diyor. Benim yüzüklerimden var. Şöyle lacivert taşlı var mesela.
60 TL diyor buraya, bakabilirsiniz. 27 numaranın orada, 27 şurası. Buralar toplanıyor gördüğünüz gibi. Etrafı görmek isteyenlere bize etrafı göstereyim. Normalde insanları çekmemek için pek göstermiyorum. Burası 75.000 metrekarelik çok büyük bir pazar. Bakırköy Sosyete Pazarı. Taksim'den 73 numaralı otobüse gelebiliyorsunuz. Diğer gelebildiğiniz şeyleri de zaten yorumlar bölümüne yazıyorum. Burada limonata, karadut falan varmış. Bakın karadut çok sağlıklı, içebilirsiniz. Gözleme döner falan oluyor genellikle. Pazarlarda acıktığınız zaman yiyebilirsiniz. Pazarın girişine yakın bir tane sol tarafta dükkanların karşısında kalan tavuk pilavcı var. Ben oradan yiyorum genellikle. Bayağı güzel oluyor ürünleri. En son 90 lira mıydı, 100 lira mıydı? Ne öyle bir şeydi tavuk pilav. Bayağı da doyurucu koyuyorlar yani porsiyon olarak. Burada tokalar varmış. 50 lira, 80 lira falan diyor. 40 liraya fiyonk tokalardan var. Böyle şeyler var. Burada büyük büyük bavul. Bunları da görünce hep böyle adalara giden teyzeler geliyor aklıma. Yazlıkçı teyzeler oluyor ya böyle yazın. Bütün yazı adalarda geçiriyorlar. Onların çantaları gibi geliyor. Büyük eşya taşıyorsanız bir yerden bir yere. Şu güzelmiş yalnız. Ne kadar? Burada fiyat yazmıyor sanırım. Şu güzelmiş. Bana da güzel olur. Ben de çok eşya taşıyan biri olduğum için. <laughs> Bu ne kadar acaba? Bu ne kadar? 300 liraymış. Valla iyi görünüyor bence.
Güzel çanta, şık çanta.
Evet, güzel bence de.
Şöyle var.
Yok, onun dokusunu beğendim. Böyle şeyler de var. MCN falan yazıyormuş.
Şöyle var.
Bakayım. Ha, siyah da varmış. Bakın böyle. Yine timsah derisi gibi rugan parlak. 300 TL'ymiş bunlar. 300. Şunu beğendim. Bu çok iyi. Bunu alayım mı ya? Birazdan alayım. Siz burada mısınız? Toplanıyor musunuz? Tamam. 34 numaraymış burası. Teşekkürler. 34 numaraymış. Louis Vuitton falan da var. Ay onu beğendim ya. Alsam mı acaba? Çünkü sürekli eşya taşıyorum bir yerden bir yere. Ayakkabıydı, yedek kıyafet falan güzel olabilir. Burada böyle şeyler var bakın. 100 TL falan diyor. Şöyle elbiseler var kapalılar için. 35 numaralı tezgahın yanı burası. Saatler var. Parfümler, kemerler. Her pazarda olan ürünler burada var. 50 TL diyor. Başka başka burası 150 TL diyor. 35 numaralı tezgahtayım, 150 TL diyor. Başka bir şey alacaktım bugün, onu mu alsam acaba ya? 100 TL'ye böyle eşarplar falan var. 100 TL.
Burada da 100 TL'ye eşarplar var. Şal tülbent ne? Eripek boncuklu tülbent diyor mesela. Şöyle boncuklu boncuklu 130 TL'ymiş. Hediye mediye alabilirsiniz. Tanıdıklarınıza, sevdiklerinize, böyle şeyler kullananlara. Kot ceketlerin üzerine de güzel olur. Kışlık diyor janel tülbent 150 TL. Bunlar daha tok dokulu, kalın kalın. 150. Şurada desenli fular diyor 3'ü yok. Ne 30 mu? 30'muş. Desenli şal 100 TL. Böyle şeyler var arkadaşlar bakın. Şal mal sevenlere duyurulur. Boynuna şal atanlara, başına bağlayanlara duyurulur. Puantiyeli falan güzel ürünler var. Burada panço varmış 200 TL diyor. Çift lamlı şal diyor. 200 TL'ymiş. Şunun rengi çok güzelmiş. Lacivert var bakın, erkekler de kullanabilir. Böyle renkleri var turuncu falan sevenler için. Ekoseler, düz renkler. Şöyle zebra desenler var, kazaya desenler var bakın. Böyle daha düz renk krem tonları var, ekoseler var. Buraya kışlık zara şal diyor, 150 TL diyor şunlara. 150 TL'ymiş, çok bağırıyorlar. Ben de onlarla birlikte bağırmak zorundayım. Şöyle klasik kazaya desenli var mesela. Lacivert var. Lacivert tonlarında mantosu falan olan varsa. Ekoseler de böyle şeylerin üzerine güzel oluyor. Siyah mantoların ya da krem rengi mantoların. Şöyle bir mantonuz varsa mesela onun üzerine böyle taktığınız zaman direkt böyle yılbaşı teması oluyor. Ben çok seviyorum. Çok tatlı geliyor bana. Şurada tüylü taçlardan falan var, peluş. Burada yine kulaklıklardan var. Tokacı, bereci var. Burada ne alırsan 10 TL diyor. Bakın 10 TL. Ne alırsan 10 diyor. Burada seç al 50 TL diyor. Cüzdanlar 100 TL diyor. Eşarplar 100 TL diyor. 150 TL diyor. Böyle değişik şeyler varmış. Güzel bir şey etmişler tarzı. İndirim diyor 100 TL falan. Bakayım. İki iplik gibi. İşi şardon. 100 TL güzel aslında. Şunun tonu falan güzel bence. 100 TL. Şunun da modelini beğendim. Tam böyle Türk filmlerinden fırlamış ki. Gülşen Bubikoğlu'nu falan öyle hayal edebilirsiniz. 50 TL diyor buraya. Ha, şurada yine bir kırtasiye ürünleri satan yer var. 20 TL fosforlu kalem diyor. 40 TL, 25 TL, 30, 30, 30, 30, 50 falan diyor. Ben bu silgilerden kullanıyorum. 20 TL'ymiş. Bu ruj gibi döndüre döndüre açıyorsunuz. 20 TL diyor. Bakın taraftar silgileri var. 20 TL diyor. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'ı göremedim. Yok. Onu oyunundan var. Sulu boya diyor 90 TL. Keçeli kalem 40 TL falan filan. Hızla devam ediyorum. Akşam 6 geçiyor artık saat. Burada 100 TL diyor. Ters yazmışlar. Yani terse dönük şu anda. Şöyle bakın. Kirazlı, vişneli ya da <laughs> sunumluklar falan var. Fincanlar, kavanozlar, saklama kapları, hediyelikler. Burada bir perdeci var. Görüyorsunuz. Şu lazer kesim, arkası boş.
Fon perdeler, tül perdeler var. Jaluzi perdeler var bakın. Zebra perde, pardon. Zebra perde deniyor bunlara. Şey biri mat, biri açık ya, ona zebra diyorlar. Jaluzi değil. Yanlış söyledim. Çeşit çeşit perde var. Burası 42 numaraymış, toplanmış gidiyor. Buraya ne diyor? 250 TL diyor. Kaldırmışlar. Kolombiya'nın şöyle polarları var. Erkekler için kıyafet var mı diye soranlar. Burada bir çorapçı var böyle. 6 tanesi 50 lira diyor. Burada bir yeme içme yeri var. Lokmacı varmış burada. Lokma. Lokma dökmüşler. Sıcak İzmir lokma diyor. 51 numaranın oradayım. Bayağı içerilere kadar gittik. Bakın şurası pazarın sonu. Daha önce buraları göstermiştim size başka videolarda sanki. O yüzden buraları da görmüş olduk aşağı yukarı. En azından neler var neler yok bir fikriniz oldu. Burada yine eşofman altları satan bir yer var. Burada bir çorapçı 3 adet 50 TL diyor. 5 adet 100 falan. Burada çocuk kıyafetleri satılıyor. Şu takım güzelmiş erkek çocuklar için. Seçal 100 TL diyor. 50 TL diyor buraya parçalara. Ondan sonra burada formalar satan bir yer var. 50 numaradayım şu anda. Formalar var görüyorsunuz. Hem çocuk için takımlar var hem yetişkin erkekler için büyük formalar var. Üstler var arkada. Forma arayan varsa bu formalara bakabilir burada. 50 numaralı tezgahın orada. Erkek için kıyafet var mı diye soranlar gördü. Böyle ürünler var dekoratif, genç odasına falan. Bakın Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Bunlar ne kadar anahtarlıklar? 20 liraymış. Şunlar ne kadar? Bunlar da 30 TL'ymiş futbolcuların ürünleri. Şurada Atatürk de var galiba. 30 TL'ymiş onlar. Bakın böyle şeyler de var. Futbola meraklı olanlar için duyurulur. Erkek boxer'lar var. 50 numaradayız hala. Erkek boxer'lar çeşit çeşit renk renk desen desen. Ne diyor? Tanesi 75. 3 tanesi 200 TL'ymiş. 5 tanesi 300 TL'ymiş. Burada yazıyor. 5 tanesi 200 TL. Burada silikon anahtarlık varmış 15 TL'ye. Pardon, önünüzü kestim gibi oldu. <laughs> Ha, burası güzel ürünler satıyordu. Seçal 50 TL. Yok karıştırdım mı? Şurası mıydı orası? Bir tane Zara satan vardı. Şurada bir yerde Zara ürünleri satan bir tezgah vardı. Çok güzel. Burada pijama takımları falan var. Aa, şu kuru kafa diyorum. Kardan adam da güzelmiş. Bunlar ne kadardı?
Tarık.
He, 250 mi? 250'ymiş. Takım olarak güzelmiş. Yumuşak dokusu süet gibi. Bakıyorum şimdi şurası 150 TL falan diyor. Bakalım mı oraya da? Ki kaç dakika? 14. 150 TL'ymiş burası. Böyle şeyler var. Fikir olsun size de. Sweatshirtler, kazaklar falan var. 150 TL. Güzel bence 150'ye. Şöyle bir şey.
Çocuk için de parçalar var galiba. Karışık bir tezgah burası. Çocuk için çıktı bir eşofman altı. Şöyle bir şey var. Bu hırka mı? Hırkaya benziyor. Safran sarısı bir hırka sanırım. Evet. 150 TL burası arkadaşlar. Pazarın en sonu artık bakın. En sondayız. Evet, şimdi ben o aradan döneyim. O timsah derisi gibi olan şeyi alabilirsem alayım. Şuradan girmiştik değil mi? Evet, buradan girmiştik. Oradan döneyim ben birazdan. Burada da cep telefonu kılıfları varmış. 70 TL'ymiş. 3 tanesi 200 TL'ymiş. Şöyle ürünler var arkadaşlar bakın. Taşlı tuşlu. Burada artık bitireceğim birazdan. Gözlü şu değişikmiş. Taş tuş simple sevenler buraya bakabilir. Bir adet alırsanız 70 TL. 3 adet alırsanız 200 TL'ye geliyor. Takımları da var görüyorsunuz. Fenerbahçe falan. Şu gençlerin seveceği tarzı güzel bir ürün. Bunlar da güzel sade. Şu değişikmiş mesela. Bunu ilk defa gördüm. Şu değişikmiş. Arap turistler beğenebilir. Kelebekli melebekli var taş tuş sevenler için. Simli pullu her şey var burada arkadaşlar. Görüyorsunuz 75.000 metrekare dev bir pazar. Şurada bornozlar varmış. Ne diyor çarşaflara? Tek kişilik diyor 120'ye 200 olan 160 TL'ymiş. Tek kişilik 100'e 200 olan 150 TL'ymiş. Ne alırsan 6 TL'ci bir tezgah var orada. Topluyorlar. Onu göremedik. Şurada bu ürünlere daha önce hiç bakmamıştık. Şunlara bakalım. Onlar da topluyor gerçi. Bir son bakayım, ondan sonra çantayı almak için koşacağım. Birazcık. Böyle ürünler var bakın, dekoratif. Kuğular, atlar falan. Şu atlar ne kadar acaba? Bunlar ne kadar? 500 olur diyor. Bakın şu Aslan Burcu olanlar için 550, 500 olur diyor. Aslan Burcu. Bunlar 450 diyor.
500, 450.
Ha? Normalde 500'müş, 450 olabilir diyor. Şöyle kartallı var, aslanlı bakın. Aslan Burcu olanlar için, uzak doğu kültürünü sevenler için filli var. Şöyle kedigiller var, kaplanlar, aslanlar falan. Taşlı tuşlu filler var. Filler 350'ymiş. Kaplumbağalar 350'ymiş. Şöyle set filler var. Hangisi bunlar mı? Bunlar takılmış 800 liraymış. Şöyle çift at var. Bu da güzelmiş. 350'ymiş bu. Güzelmiş. Bu tarz ürünler. Polyestermiş. Alçıdan değilmiş. Yani düşünce kırılmıyor. Daha dayanıklı değil mi polyester olunca? Böyle ürünler var. Şu ne kadar? Ay ayağım. 500 TL'ymiş. Teşekkürler. Güzel ürünler arkadaşlar. Şurada kapatayım mı artık? Şöyle kapatayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya bakarsınız. 52 numaralı tezgah burası bakın. 52 numara. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.